Merhaba arkadaşlar, ben farmasi direktörü Yeşim KILIÇARSLAN. Size Doktor Cevdet Tuna'nın harika mucizevi kreminden, çay ağacı kreminden bahsetmek istiyorum. Çay ağacı kremimiz antiseptik özelliğine sahiptir. Hücre yenileyicidir. Sulu egzama, sulu sedef tedavilerinde kullanılabilen bir üründür. Ayak mantarı şikayetleri olan insanlar güvenerek kullanabilir. Tırnak batması, tırnak batılan kısmında deriye sürdüğümüzde yumuşatır ve tırnağın rahat çıkmasını sağlar. Yaz ayları gel- geldi ve dışarı çıkacağız. Orada böcek sokması, sinek ısırığı, arı sokması gibi şikayetlerde kullandığımız antiseptik özelliğine sahip, kaşıntıyı alan, ağrıyı giderici bir kremdir. Yara ve kesiklerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yanık tedavisinde tavsiye ederim. Yanık olan bölgeye direkt çay ağacı kremini kullandığınızda sabah akşam düzenli şekilde yanığın sizdeki ağrıyı giderdiğini ve kabarcıkların azalttığını, hatta izleri giderdiğini söyleyebilirim. Ben evimde sürekli kullanıyorum. Hiç eksik etmem. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka sepetinize bir adet çay ağacı kavanoz kremini eklemenizi tavsiye ederim.